Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Atilla Mert Maden. Şimdi yarın değil, pazartesi günü oynanacak Fenerbahçe Galatasaray derbisi için sizinle birazcık konuşmak istiyorum arkadaşlar ve başka derbiler için de konuşmak istiyorum. Ben Fenerbahçeli olduğum için dünkü hani maçları var ya, onlardan da birazcık bahsetmek istiyorum. Şimdi Galatasaray Fenerbahçe derbisinin ilkinde 3-1 tabii yenilmiş olduk. Şimdi onlar bize attı. Biz onlara sonradan attık ya. Belki daha yine atabiliriz dedik ama atamadık. Ama bu son derbi olduğu için burada kazanan şampiyonluk maçı oynayacak. Yani şimdi bizimkiler birazcık formda olabilir ama Livakovic falan yani sakatlandı ya. Ama ne de olsun ki geri döndü. Ama onun yerine belki İrfan Can Eğribayat'ı oynatabilir. İrfan Can Eğribayat da formda olduğu için oynayabilir. Diego Carlos soracaksak, Diego Carlos keşke o Ziraat Türkiye Kupası maçına çıkmasaydı. Adam sakatlandı, ne güzel oynayacaktı ama Milan Skriniar, Talisca ilk 11'de başlarsa, En-Nesyri de yanına gelirse, ikinci yarıda ondan sonra Dzeko'yu sokarsa belki bir ihtimal 2-1 alırız arkadaşlar. Şimdi ben 2-1 diyorum. Öne çıkacak oyuncular En-Nesyri ve Tadic çıkabilir. Onlardan da Osimhen çıkar arkadaşlar. Net Osimhen ama. Bu zorlu bir derbi olduğu için yani çok zor olacak arkadaşlar. Şimdi dün gelelim Eyüpspor Beşiktaş maçına. Yani ben şimdi diyeyim ki Tayfur'la Rafa Silva atar Eyüp'ten Tayfur Beşiktaş'tan da Rafa Silva atar dedim. Bir baktım Emre Mor da gol atar dedim. Emre Mor da asist yaptı. Demek ki o zaman bu saatten sonra ben düşünmek için çalışayım arkadaşlar. Düşünmem lazım ki onları da yapmam lazım. Şimdi gelelim tekrardan Fenerbahçe'ye. Bizde şimdi formda olan birkaç kişi var arkadaşlar. Formda olmayan da var. Şimdi Saint-Maximin falan filan oynatırsa da oynatmazsa yani bir şeyler yapmaya çalışacağız. İnşallah o maçımızı da alırız. Onları da oraya gömeriz arkadaşlar. Rams Park'ta o maçı kazanmamız lazım arkadaşlar. O şarttır. Yani buradan geri çıkış yok arkadaşlar. İnşallah kazanırız. Fenerbahçeli kardeşlerim için dua edin. Ne olur dua edin. Ne olur. Bu videoyu herkes izlesin. Abone olsun, like atsın arkadaşlar. Videoyu yaymamız lazım. Gelelim şimdi Bodrum'la Hatay'a. Yani Hatay şimdi ilk dakikadan attı. Kalba mı attı ne? Ben çok ilgilenmiyorum. Onlardan da birisi attı. Onu da çok fazla görmedim. Yani şimdi bakacak olursak ben şimdiki Galatasaray ve Bodrum maçında var ya, ben kimi destekleyeceğim biliyor musun? Bodrum'u destekleyeceğim. Beşiktaş Galatasaray maçı olsun Bodrum lan ne Bodrum'du. Beşiktaş'ı destekleyeceğim. Yani Galatasaray'la kimin maçı olursa olsun onu destekleyeceğim arkadaşlar. Galatasaray'ın derbide hiç yenilgisi yok lan. Sadece 3 tane beraberliği var. Bizim birkaç tane yenilgimiz var. Birkaç tane de beraberliğimiz var.
Yani şimdi biz böyle bir takım mıydık lan? Geçen sene önümüze gelen geçeni yapıştırıyorduk arkadaşlar. Hep atıyorduk ama sadece geçen sene bir yenilgimiz vardı. Birkaç tane de beraberliğimiz vardı. Galatasaray'ın birkaç tane yenilgisi vardı. Birkaç tane de beraberliği vardı. Hani inanabiliyor musun? Böyle bir şey olabilir mi ya? Olabilir mi? Bilmiyorum ya. Şimdi arkadaşlar gelelim oyun videosuna. Ben yine oyun atmaya çalışacağım arkadaşlar. Elimden geldiğince. Şimdi ben tam oyun videosu atıyorum ya. Bakıyorum kamera ortalıkta yok. Kamera ortalıktan kayboluyor. Ben de atamıyorum arkadaşlar. Yani şimdi video atmak çok istiyorum ama atamıyorum arkadaşlar. Şimdi ben birkaç tane de video atacağım şimdi akşama kadar. Eğer bir sürü video atarsam hani YouTube'a falan bir şey oluyor. Ben bir kere Atilla Mert Maden diye YouTube kanalım vardı arkadaşlar. Onlara bir iki bir şey atayım derken ama fazlasıyla attım. İşte böyle oldu. İnşallah bir daha böyle olmaz. Videomuz buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.